Arkadaşlar, ben maça girdim şimdi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben maça girdim yanlışlıkla arkadaşlar. Eğer bu maçı birinci tamamlarsam beş yüz kupa olurum ve Jellie'yi alıyorum. Kupa kapsülü aldık, şu iki taş güzel ya. Arkadaşlar, ben video dışı şey yaptım arkadaşlar. Kastım. Şimdi gel gel buraya, gel buraya, gel gel, kaçma, gel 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 gel, tamam. On yük olduk. İyi tamam, en azından on kupamızı aldık be. Jackie Jelly hayırlı olsun. Arkadaşlar, bana kayıtlısı kaldı çıktı. Mega kutu açtık bir tane arkadaşlar. Ne çıktığını görmek istiyorsanız bakabilirsiniz. Atacağım şimdi videoyu. Kardeşim. Kardeşim. Bizde geri vites yok lan. Geri vites yok bizde oğlum. Gel gelsin gelsin. Kralları gelsin. Babaları gelsin. Bak. Evet. Ve Jessie'yi alıyoruz. Evet. Ve bu. Evet arkadaşlar.
Jess will fix it.
Jessie'yi aldık arkadaşlar. Evet, bu videodan bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye. Abone olup like atmayı unutmayın.